Lan! Lan öldüğü gün aramış adamı. Ben eczaneye gidince. Kız, Cennet aç gözünü. Duymuyor mu lan beni? Ödümü patlattın lan gavurun kızı. İyi misin?
İyiyim.
Ulan yattığın yerden bile beceriyorsun ya beni sinirlendirmeyi. Niye durmuyor lan bu kan? Al kemiğe kadar yarmışsın. Ulan bir tane vuracağım geberip gideceksin ha! Böyle kalacak sanma. Eczaneye gidiyorum ben. Gelince göreceğim senin hesabını. Bana tuzak kurup ölmeye yatmış lan bu. Herifi nereden tanıyor ki? Ulan Cennet. Nasıl bir ip doladın ayağıma?
Savcım.
Zeynep hiç oyalama beni, olay yerine gitmem lazım.
Tamam, çok kısa. Bu eve almama meselesiyle ilgili size tam olarak ne anlattı?
Öldü sabah kız evine gitmiş. Babası almamış işte.
Savcım. Savcım bir saniye. Savcım.
Zeynep gerçekten çok acelem var.
Savcım. Lütfen bir dinleyin ama. Bakın bu çok önemli bir bilgi.
<sighs> Zeynep sen de mi ya? İyi hadi başa saralım madem. O onu dedi, bu bunu dedi. Şikayet yok, delil yok. Kapat şu konuyu lütfen.
En azından izin verin Halil'le konuşayım.
Bak, olabiliyorsan bu herife mukayyet ol. Yoksa gidiş hiç iyi değil. Gidelim.
Teşekkür ederim.
Avukat hanım dışarıda bekliyoruz biz.
Teşekkürler.
Bu ne şimdi? Kim çağırdı seni?
Sen artık bir saçmalamayı bıraksan mı? Ya savcının odasını basmak ne demek ya?
Ya ne basması, kim diyor bunu ya? Ben sadece adalete son bir şans verdim. Gittim kendimi ihbar ettim yani açık açık da söyledim. Ya gidin cezasını kesin o adamın dedim ya da ben keseceğim.
Sen saçmalamakta sınır tanımıyorsun öyle mi?
Ya sen niye geldin ki buraya? Beni azarlamaya mı geldin? Memur bey!
Halil. Tamam, bir sıkıntı yok. Abi sakin olur musun? Ben de mutsuzum bu kadar uğraşıp hiçbir şey çıkartamamaktan.
Ya sen niye mutsuz oluyorsun ya? Benim annem senin neyin ki? Yani gideceksin yarın öbür davalarına bakacaksın sen. Başka bir şey var mı?
O zaman ben bu saatte niye buradayım? Ne olmuş peki? Söyle. Neden içeri almamış babam? Israr etmemiş mi bir sen içeri girmek için?
O adama hiçbir şey söylemezsin, tamam mı? Kapıyı kapatır, sen de öylece kalırsın orada. İçeri girmeyi zaten aklından bile geçiremezsin. E bir senin anahtarı yok mu sence? Var. Ama o kapı kapandı ya bir kere. Hayatta giremezsin içeri. Sonra böyle tahmin edeceksin işte içeride ne oldu diye tahmin ediyorsun böyle. Ne olmuş sence? Ha? O herif benim annemi öldürmüş. Benim annemi öldürmüş o herif. Annemi öldürmüş, anladın mı?
Halil bir sakin ol.
E benim ablam da ne yapmış? Çıkmış gitmiş oradan. Belki oradan bir simitçi geçti. Simit alan var mı diye baktı. Sonra belki biri geldi kapıya bir elektrik faturası falan sıkıştırdı. Kapıyı çalmaya lüzum bile duymadı. Ama ne oldu içeride? Benim annem can çekişerek öldü. Can çekişi. Kimse yardım etmedi ona. Can çekişi. Kimse bir şey yapmadı. Hiç kimse bir şey yapmadı, anladın mı? Kim öldü gitti oraya? Sakin bırak. Bırak lan beni, bırak.
Rahat dur. Rahat dur. Canını yakmayın.
Yeter! Yürü lan! Yürü!
Bırak beni.
Hayır!
Yılmaz, ne olur yalvarırım Yılmaz, ne olur kurban olayım yapma. Yapma, ben konuşacağım onunla. Tembihleyeceğim, bir daha yapmayacak vallahi.
Bırak ha! Bırak! Çekil!
Anne!
Yürü lan, yürü!
Yılmaz!
Yürü lan!
Ya bırak beni!
Kes lan sesini. Gir içeri gir. Geç lan. Geç şuraya gir. Gir. Aklın başına gelene kadar kal orada.
Yılmaz! Anne, anne çatıya kilitledi. Ne ettin? Ne ettin? Çıkar şu çocuğu şuradan, korkuyor.
Babadan korkmuyor ama polis çağırmaya da korkmuyor.
Ne olursun bak söz veriyorum bir daha olmayacak böyle bir şey. Bundan sonra sen ne dersen o. Ne olursun çıkar şu çocuğu Yılmaz. Halil!
Ya çocuk çıkmak istiyor mu ya? Şşt lan! İyi misin? Bak ses bile yok. Buldu tabii kral dairesini. Oh mis.
Halil! Ver şu anahtarı. Ne olur yalvarıyorum ya. Ver anahtarı, korkuyor biliyorum ben.
Seni o dört duvarın arasına gömeceğim ben.
Kes sesini kes!